Merhaba. Bir önceki videomuzda dental turizmden bahsediyorduk. Bu arada konudan o kadar saptım, bir parantezi o kadar uzattım ki o parantezin yeni bir konu olmasının, yeni bir video başlığı olmasının daha doğru olacağına karar verdik prodüksiyon ekibiyle. Şimdi o yeni videoyu yapmaya çalışıyoruz. Yeni videomuzun başlığı, bu videoda tartışacağımız konu ise şu. Türkiye'de sağlık turizminde yeni ürünler hangileri? Yeni cazip, yeni popüler, yeni bestseller olacak ürünlerimiz hangileri olabilir? Bir fikir yürüteceğim, bir tahminlerde bulunacağım, varsayımlarda bulunacağım. Buraya şuradan gelmiştik. Dental turizm aslında yıllardır dünyada çok satan bir sağlık turizmi ürünüydü ama Türkiye'ye çok da yabancı hasta gelmiyordu bu konuda. Biz bunun dışında kalıyorduk. Ama Türkiye'nin genel sağlık turizmi algısı artık sağlık turizmi profesyonellerinden çıkıp sağlık turizmi tüketicilerine, sağlık turistlerine de yansıdığı için zaten dünyada çok satan bu ürün Türkiye'de de çok satmaya başladı. Bu teorimden yola çıkarak biraz fikir jimnastiği yapmak ve o zaman dünyada başka neler çok satıyor ve bizde az satıyor, Türkiye'de henüz çok satılmayan ama dünyada çok satılan başka ne ürünler var sağlık turizminde diye bir beyin fırtınası yapma ihtiyacı hissettim. Şimdi onun üzerine bir de video kaydedelim dedik. Bu video o olacak. Aslında Amerika'yı yeniden keşfedeceğimiz bir durum yok. Sağlık turizminde başından beri lokomotif branşlar onkoloji ve çocuk cerrahileri. Türkiye'de bu sektöre girdiğinden beri aslında en çok bunları satarak başladı. Biz bu branşlarda zaten çok aktiftik. Ama aynı diş tedavileri gibi dünyada çok satılan ama Türkiye'de o kadar çok satılmayan başka neler var? Bunlarla ilgili iki çok ana başlık aklıma geliyor. Birincisi check-up paketleri. Pahalı ve dolu, kendi ülkelerinde alabileceklerinden daha dolu check-up paketleri satın alan bir tüketici kesimi var dünyada. Bu sağlık turistleri var. Doğu Avrupa, Rusça konuşan coğrafya, Türkiye Cumhuriyetler, buraya yönelik check-up paketleri satılıyor Avrupa ülkelerinde. İtalya bile bunları satıyor. Bile diyorum çünkü Türkiye Cumhuriyetlerle kültürel bağı veya coğrafi yakınlığı o kadar da fazla yok. Biz çok daha avantajlı durumdayız ama biz Türkiye Cumhuriyetlerdeki hastalara check-up paketleri yıllardır çok satmıyoruz. Ama böyle bir talep, böyle bir pazar var. Bu ürün bizde yok ya da çok popülerize olmadı. Dolayısıyla bunun da aynı diş tedavileri gibi zamanla yükseleceğini düşünüyorum. Çünkü bunun tüketicisi hazır bir yerde var. Türkiye bu konuda reklam çok yapmıyor. Bu tüketici kendi imkanlarıyla bu branşı keşfedecek. İkinci ve bence daha ilginç bir fikir olduğunu düşündüğüm sağlık turizmi ürünü ise koruyucu tıp, önleyici tıp. Bu dünyada aslında yıllardır çok satılan bir sağlık turizmi ürünü ama bizde o kadar satılmıyor. Ne demek istediğimi örnekle anlatacağım. Doğu bloku çözülmeden önce, Sovyetler Birliği rejimi çökmeden önce sosyalist rejimlerde yaşayan vatandaşlar yılda en az bir, çoğu zaman iki kez kaplıca tatilleri yaparlardı ve devlet tarafından buna teşvik edilirlerdi. Hatta neredeyse buna mecbur edilirlerdi. Sovyetler Birliği yurttaşları yılda iki kez kaplıcalarda bir hafta, bazen iki hafta konaklamalı ücretsiz devlet tesislerinde, kamu tesislerinde, turistik kamu tesislerinde misafir edilirlerdi. Bunun sebebi şuydu. Oradaki kamu sağlık otoritesi bu yöntemle hastalıkları azalttığını, özellikle soğuk iklimler buralar, enfeksiyon hastalıklarını, romatizmal hastalıkları, yurttaşların hastaneye gelme oranını düşürdüğünü fark etmişlerdi.
Ve bunun maliyeti kendi yurttaşlarına ücretsiz terapi tatilleri hediye etmenin, koruyucu tıp tatilleri hediye etmenin maliyetinin tedavi maliyetlerinden genelde çok daha düşük olduğunu fark ettiler. Ve bu bir devlet politikası haline geldi. Yurttaşlarını dinlendirerek, sağlıklı ortamda fizyoterapistler veya uzman sağlıkçılar eşliğinde yarı tatil, yarı şifalanma, şifa bulma, şifaya hazırlanma terapileri, kurları hediye ettiklerinde hastanelerdeki yığılmayı, ilaç bütçelerindeki şişmeyi önleyebileceklerini fark eden kamu sağlık otoriteleri bunu teşvik ettiler. Bu Sovyet rejimi altında yüz yıla yakın yaşamış, dünya nüfusunun da belki yarısı kadar bir insandan bahsediyoruz. Çünkü bin dokuz yüz seksenlere kadar dünya nüfusunun yarısı sosyalist ve komünist rejimler altında yaşıyordu. Özellikle Kuzey ve Doğu Avrupa ülkelerindeki sosyalist rejimlerdeki bu devlet politikası çok büyük nüfusa sahip olan, çok kalabalık nüfusa sahip olan bu ülkelerdeki yurttaşlarda büyük bir alışkanlık, bir kültür oluşturdu. Bu insanlar şimdi ileri yaşlarındalar. Bir kısmı hala Rusya'da yaşıyor veya Sovyet, eski Sovyet ülkelerinde, Doğu bloku ülkelerinde, Türkiye Cumhuriyetlerde yaşıyorlar ve hala bu alışkanlıklarını sürdürüyorlar. Fakat bu ülkelerde artık bu tesisler eskisi kadar aktif değil, devlet destekli değil ya da hala o çok eski tesisler kaldı. Bunların daha konforlusunu, daha modernini satın almak isterlerse yurt dışında çözümler arıyorlar ve bu ülkelerin yurttaşları arasında ve de buradan göç etmiş yurttaşlar arasında Doğu blokunun ve Sovyet rejiminin çözülmesiyle birlikte çok büyük göç hareketleri yaşandı. Özellikle Sovyetler Birliği içerisinde yaşayan Musevi nüfus toplu halde İsrail'e göç etti. Sayılarının bir buçuk milyon kişi olduğu tahmin ediliyor. Bugün toplam yedi sekiz milyon nüfusa sahip İsrail'in bir buçuk milyonu, yani işte her beş altı kişiden biri Rusya göçmenidir ve hala Rusça konuşurlar. Rusya'daki adetleriyle, gelenekleriyle Rus gibi yaşarlar. İsrail'de yerleşiktirler. İsrail'de bu türden imkanlar olmadığı için, bu türden koruyucu tıp tedbirleri satan doğal kaplıcalar vesaire olmadığı için bu alışkanlıklarını sürdürebilmek için yurt dışına çıkıyorlar. Gelir seviyeleri de artık daha yüksek. İsrail daha yüksek gelir seviyesine sahip bir ülke. Bu gelir grubu eski Rus kökenli İsrail vatandaşları örneğin bu çözümü yurt dışında arıyorlar. Polonya bunlara bir çözüm önermeye çalışıyor. Ben bir toplantıya moderatörlük yaptım. Polonyalı kaplıca, termal, wellness, well-being tesislerinin işletmecileriyle İsrail'deki turizm operatörleri, tur operatörleri arasında bu konuda bir işbirliği çalıştayının moderatörlüğünü yapmıştım iki bin on sekiz senesinde. Bu çok tüketilen bir ürün. Eski Sovyet ülkelerinde hala yaşayan bu alışkanlıklara sahip potansiyel sağlık turistleri bu ihtiyaçlarını nerede gideriyorlar? Doğu bloku ülkelerinde Çek Cumhuriyeti, Polonya, İspanya bunlara şu anda çözümler öneriyor. Buralara termal sağlık tesislerinde uzun süreli on beş gün konaklamalı, küçük tıbbi destekler aldıkları, beraberinde bir check-up aldıkları, ufak kan tahlilleri veya bir fizyoterapist eşliğinde çalıştıkları İleri yaş ve tekrar ediyorum ama uzun konaklama önemli bir şey. Turizmde, sağlık turizminde değil, turizmin genelinde uzun konaklamalı bir anahtar kelimedir, anahtar terimdir. Bu bizim için altın değerinde çok önemli. En çok biz bunu arıyoruz turizmde. Yani iki üç gün kalan turist değil de on beş gün, üç hafta, hatta bazıları bir ay konaklayan turisti çok severiz. Bunun çok kollateral faydaları vardır sektöre. Uzun konaklamalı böyle bir sağlık turisti tipi var. Bunlar az değil. Bunlar ileri yaşta oldukları için teşhisten sonra başka tedaviler de satın alıyorlar. Gittikleri destinasyonu seviyorlarsa orada ortopedik tedavilerini, cerrahilerini satın alabiliyorlar. Bu bakılması gereken Türk sağlık turizmcileri açısından incelenmesi, değerlendirilmesi, odaklanılması gereken bir alan diye düşünüyorum. Tabii ki ben bu öngörümde yanılıyor da olabilirim. Çünkü bu sezgiye dayalı bir öngörü, bir araştırmaya, bir veriye dayalı bir öngörü değil. Ben yine de sezgime dayalı bu tahminlerimi, varsayımlarımı sizlerle paylaşmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.